Çekmeköy Web T V'ye, Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz. Umarım Ramazanınız harika gidiyordur. Yine size böyle muhteşem iki tarif getireceğim. Evinizde böyle notlarınızı alın, bu yemekleri yapın ve başlayalım. Dilerseniz önce ekşili köfteye geçelim. Ekşili köftenin malzemeleri şöyle. iki yüz elli gram dana kıyma, bir adet kuru soğan, bir havuç, şöyle bir iki yemek kaşığı kadar haşlanmış pirinç, yaklaşık bir kase un, bir, e, nasıl diyeyim, bir böyle ufak kasenin ucu kadar, e, dibi kadar galeta unu, bir adet tam yumurta, bunun meyanesi içinde bir yumurta sarısı, yarım limonun suyu. Ayrıca karabiber, tuz ve nane ile de lezzetlendireceğiz. İkinci yemeğim, ürünüm salata olacak, tabbule. Tabbulenin malzemeleri üç adet domates, bir demet maydanoz, bir demet nane, altı yedi tane uzun taze soğan. Bunun yanında normalde, e, ince bulgur kullanılır. Ben pilavlık bulgur kullanacağım. Böyle ufak bir kase haşlanmış bulgur, nar ekşisi, zeytinyağı, karabiber, tuz. Şimdi nereden başlayalım? Bir köfte hazırlayacağız. Ama köfte hazırlamadan önce ufaktan onun böyle gireceği suyunu hazırlayalım. Onun için ben önce soğanları soteleyeceğim. Hemen altını açıyorum. Altı birazcık yağ koyayım. Bu hafif böyle kızarken kızdı. Hafif böyle kızarken ben de soğanları doğrayayım. Soğanları birazcık böyle hafif kare ama büyük olabilir. Öyle doğrayın. Çok yani çok küçük olmasın. Her zaman yaptığımız gibi böyle çok küçük olmasın. Birazcık gösterebilir kendini. Bu kadar. Hemen bunları içine atalım. Yok. Hemen sinirlendi. Yağımız iyicene kızmış. Hemen sinirlendi. Şununla karıştırayım. Oh. Soğanlarım terlerken ben havucumu doğrayacağım. Havucu da yine kare kare istiyorum. Kare olsun. Ne yapayım şimdi, böyle şuradan alayım şöyle. Altını düzleyeyim. Böyle kolay kolay yapabilirsiniz. Şöyle tık tık tık. Yani kenarlarını ayırdım. Şöyle daha kolay doğranacak. Bunları da öyle uzun uzun yapalım. Jülyenin kalını, birazcık batonet deriz biz buna. Batonete yakın. Siz jülyenin kalını diye düşünün bunları.
Bunlar da oldu. Bunu da yapalım. Yani hepsini beraber yapabiliriz. Ucunu tıraşladım. Ucundan kurtuldum. Yine böyle doğradım. Bu direkt hazır. Şöyle. Şunları da uzun uzun doğradıktan sonra hikayeye başlayabiliriz. Ya bence ekşili köfte tam böyle şey, Ramazan yemeği. İçinde kıyma var, pirinç var, un var. E, sulu bir yemek. Kaybettiğiniz sıvıdan dolayı. Tam böyle iftara uygun. Havuçlar böyle iyi bence. Hafif böyle uzun. Yani ne tam kare ne tam dikdörtgen. Böyle iyidir. Bir yandan hemen soğanlarıma bakıyorum. Oh, karamelize oldu. Çok azıcık altını kısıyorum. Neredeydi? Burada. Ha. Havuçlarımı atıyorum. Havuç attığım için bir parça tuz koyacağım. İçine çeksin diye. Bir parça karabiber. Çok azıcık terleteceğim. Çok az. Fazla değil. Köftemi yapmaya başlayabilirim. Kıymamı atıyorum içine. Kabımın. Pirinç, yani çok azıcık ön haşlama yapın. Çünkü köfte hızlı pişeceği için sıkıntı yaratacaktır. Ben o yüzden ön pişirme yaptım. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Kaşığımı alayım şöyle. Ve soğutun. Soğuk olsun. Pirinç soğuk olsun. Pilav kaldı evde, böyle değerlendireyim olur. Onu da değerlendirebilirsiniz. Pilavdan da olur. Attım, bundan kurtuldum. Güzel. Soğanlarım renk almış. Havuçlarım terlemiş. Suyumu veriyorum. Altını kısmıştım. Şu an yumuşatmak istiyorum bunları. Nerede benim kapağım? Heh. Kapağımı kaybetmeyeyim. Kapatayım. Yavaş yavaş su kalsın. Üstünü tamamen kapattım. Su içinde kalabilir. Sadece böyle o yenilebilir yumuşaklığa ulaşsın istiyorum. Hem havuçlar hem soğanlar. Heh, şimdi ne yapacağız? Galeta unu köfte harcına. Bir adet yumurta. Tam olan yumurtayı kullanıyorum burada. Tabii ki tuz. Her zaman lezzeti damakta kalıcı hale getiren karabiberdir. Karabiberi koyun. Çekinmeyin karabiberden. Hemen ameliyat eldivenimi giyiyorum. Hop.
Operasyona başlıyorum. Bunu yapacağım ama orada benim unum önümde hazır olsun istiyorum. Unumu hazırladım. Buna başka koyacağım bir şey kaldı mı? Yok, şimdilik kalmadı. Şunu yaptım. Hemen karıştırmaya geçiyorum. Köfteyi iyice homojen olacak kadar, yani homojene yakın olacak gibi yoğuruyorum. Bütün o lezzet bütünlük sağlasın. Böyle karıştırın. Şimdi ben bunu hemen unlayıp başlayacağım pişirmeye. Havuçlarım, soğanlarım yumuşadıktan sonra. Ama siz bunu yaparken yoğurdunuz ya, bence bir saat falan bekletin dolapta. Daha sağlam olur, daha kolay olur. Bence bu tamam. Ben şimdi diğer eldivenimi giyip bunlardan toplar yapacağım. Minik minik toplarım olacak. Bu arada şuradaki hikayeme bakayım hemen. Güzel. Bayağı yumuşamış. Altını kıstım. Şöyle ufak ufak toplar yapıyorum. Bu topları buna bulayıp direkt sıcak kaynayan tencereye atacağım. Birazcık daha bu havuçla soğanları yumuşamasını bekliyorum. Bir yandan da elimden bunlar var. Bunları böyle yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunları yaptıktan sonra kenarda meyhane hazırlayacağım. Terbiyesi de derler, yani yemeğin terbiyesi de derler. Onu yine temperleme yöntemiyle ben koyacağım içine. Temperleme neydi? İki tane farklı ısıdaki sıvının birbirine e, karıştırılmasını nasıl diyeyim engelleyecek şey. E, eğer siz mesela yaptığım benim meyhane soğuk. Şöyle daha net anlatırım. Benim yaptığım meyhane soğuk. E, ama tencere sıcak. Onu direkt koyarsanız temperlemeden kesilir. Kötü bir görüntü oluşur. O yüzden ben temperleme yapacağım. İki tane farklı sıvıdaki ısıyı birbirine alıştıracağım. Alışma süreci de diyebiliriz. Temperlemek alışma süreci. İnsan nelere alışıyor değil mi? Temperlemeye mi alışmayacak?
Şöyle bol bol köfteler olsun içinde. Ekşili köfte. Ben yani normalde bunun tarifinde bezelye kullanan var, patates kullanan var. Ben sevmiyorum. Direkt o köftenin şeyini almak istiyorum. Yani köfte ve yanındaki ürünler olarak almak istiyorum. Çünkü ana ürün burada köfte. Adı ekşili köfte bir kere. O yüzden içine patatesi de şurada bunu koymak istemiyorum. Sadece lezzetlendirmek için havuç, soğan yeterli. Bir de güzel bir meyhane. O limon suyunun, yumurtanın verdiği lezzet, asit yağ dengesi muhteşem olacak. Öyle işte Ramazan geldi geçiyor. Güzel yani Ramazanlar her zaman beni duygusal olarak, manevi olarak çok fazla besler, çok iyi hissederim kendimi. Umarım sizin de öyledir. Ramazanınız iyi geçiyordur. Ramazan gerçekten hepimize böyle bolluk bereketiyle gelmiş olsun. Bize geldi, umarım size de gelmiştir. Bunları böyle iyice yuvarladım. Top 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 bir sürü topum oldu. Harika. Son dokunuş. En kötüsü de sonuncu oldu. Kapağımı açıyorum. Kenara alıyorum. Şöyle bakıyorum ne durumda diye. İyi, gayet iyi. Birazcık köftele de pişecek çünkü. Altını açalım. Altını açtık. Köfteleri böyle yanıma aldım. Una buluyorum. Hepsini bulayalım. Ben böyle tek tek atacağım. Yani hızlı olduğum için şey yapabilirim ama siz bunları önceden bulayıp iyicene böyle undan geçirip sonra ununu da fazla ununu atıp öyle yapabilirsiniz. Ben şimdi tek tek hepsini atacağım, göstereceğim. Şöyle hızlı hızlı. Böyle hepsini şey yapıyorum. Fazla unlarını, ya bu da bir yöntem olarak size göstereyim. Diğer yöntemi zaten biliyorsunuzdur. Bir yöntem. Şöyle hafif bir karıştırayım, birbirine yapışmasın. Şimdi normalde meyhaneye un da konur. Ama buna gerek yok. Çünkü bakın köftenin üstünde un var zaten. Onun unu bir şekilde içindeki suya karışıyor. Böyle yaptım. Hepsini artık karıştırabilirim. Böyle. Tamam. Bundan kurtuluyorum artık. Şöyle aldım. Meyhanesini hazırlayayım, alayım kenara. Meyhanesi için şöyle yapacağız. Yumurta sarısı. Hop. Bir parça da tuz. Bu kadar.
Bir yandan da köftemi karıştırıp kapağını kapatabilirim artık. Altını da kısa alayım. Yavaş yavaş olsun. Buna birazcık su ekleyeceğim. Bana çok koyu geldi. Tamam, bu yeterli olacaktır. Meyanem hazır. Köftelerim piştiği zaman en son meyanesini ilave edeceğim. Burada fazlalıkları alalım. Şunu da kaldırdım. Şimdi gelelim salataya. Tabbule salata bir Arap salatasıdır. Benim çok sevdiğim Arap salatasıdır. Bol miktarda yeşillik var içinde. Tam bir öyle antioksidan detoks deposu. Şuradan da kurtuldum. Ben şimdi maydanozla başlıyorum. Maydanozu ben yıkadım, iyicene böyle temizledim. Sonra tekrar bağladım. Daha kolay oluyor böyle. Böyle böyle kıyalım. Bütün maydanozun hepsini kullanacağız. En ucuna kadar. Sapını kullanmayız. Sapı kalsın. O bağladığım yere kadar, tam sapların ucuna kadar geldim. Orada bıraktım. Böyle aldım. Elimden kaçan büyük parçalar var. Büyük bir sap var, onu aldım. Onları da böyle alıyorum. Böyle bol yeşillikli bir tabbule salata. Tabbule de şöyledir, yani bulguru aslında ince bulgur kullanırsınız. Ben biraz daha böyle kalın ağza gelsin istedim. O yüzden pilavlık bulgur kullanacağım. Ama orijinal tarifinde dediğim gibi ince bulgurdan yapılıyor. Birazcık haşlarsınız. Eğer ince bulgursa üstüne birazcık sıcak su koyarsınız. O zaten olur. Soğuyunca üstüne ilave edersiniz. Biraz maydanozlar görünsün istiyorum. Bence bu iyidir. Çok fazla kaybetmeyelim. Belki şu yapraktan kurtulabiliriz. Bunlardan aldık. Tamam. Naneye geçelim. Naneyi de aynı şekilde yaptım. Buradan yine devam ediyorum. Of, naneyi keserken nasıl nane koktu içerisi. Nane resmen ferahlatıyor ya. Kokusu bütün her yeri sardı. Bol miktarda nane böyle. Böyle gelişigüzel kesebilirsiniz. Direkt o boyda da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha küçültmek istedim. Çok içime sinmedi. Şu araya kalan sapları da çöpe atarsınız. Bence bu da iyi. Şöyle bir kere daha üstünden geçeceğim. Hazır. Naneyi de böyle aldık.
Bu da hazır. Şimdi bir yandan da ben köfteme bakacağım ne durumda diye. Hikayeye bakalım bir. Nasıl gidiyor? Çok güzel gidiyor. Köfteler şişmiş. Havuçlar pişmiş. Çok azıcık bir zamanı kaldı. Çok az bir zamanı kaldı. Şimdi neyimiz kalmıştı? Taze soğanlarımız. Onlara geçelim. Maydanoz kurtulmuş benden. Şimdilik kurtulmuş olsun bir dahaki yemeğe kadar. Ben yeşillerini her zaman bir araya toplarım. Beyazlarını bir araya toplarım. İkisini ayrı ayrı yapacağım. Şöyle. Bunları da böyle halka halka kesebilirsiniz. Arada kaçanları parmağınıza düzeltirsiniz. Birazcık belli olsun tabii yine yani. Çok da böyle minim minik böyle olunca salata çok keyifli olmuyor bence. Soğanın yeşillerini doğradım, içine atıyorum. Şimdi beyazlarını, soğanın yeşillerini doğradım. Şimdi beyazlarını doğrayacağım. Kaçanları. Soğanları da içine ilave ediyorum. En son geldik domateslere. Şimdi domatesleri ayrı bir kaba alacağım kesip. Şunu arkaya alabilirim. Çünkü bu salatada yeşil, yani yeşil göbeği gibi düşün, ana gövde gibi düşün. Yeşil öyle koyuluyor, üstüne domatesler, en sonunda sos. Hatta bir parça şey, zeytinyağlı nar ekşisi o yeşillikleri karıştırırken kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bulgur da orada olacak. Bundan kurtuluyorum yine. Kafalarını kestim. Şöyle önüme alayım. Bu arada köftem nasıl? Şöyle bir ufak karıştırayım. Harika oldu. Birazcık üstünü açayım, suyu buharlaşsın. Tamam, bununla olur. Birazcık daha domatesleri ince kesmeye gayret göstereceğim. Şöyle şöyle. İnce uzun gibi düşünebilirsiniz. Böyle güzel olacaktır. Aynı şekilde devam edelim.
Harika olacak bu salata yani. Bütün o yeşillikler, üstüne domates, köftenin yanında. Bence muhteşem. Siz de yani akşam iftara ne yapacağım diye düşünmeyip direkt bunu yapabilirsiniz. Hiç uğraşmayın. Ekşili köfte de zaten dediğim gibi Ramazan'a bence çok uygun yani. Tam Ramazan yemeği. Özellikle iftarda tabii. Sahurda belki olmayabilir. Ama bu salata sahurda da olur. Yani güzel bir yumurta yaparsınız. Böyle peynirli omlet falan olabilir. Gerçi peynir salata direkt yumurta yaparsınız. Yanına da bu. Bence gayet güzel olur. Ben çok seviyorum kahvaltıda salatayı. Sahurda da kullanırım çok fazla. Domatesle şöyle uğraşalım. Heh. Bunları toplayalım. Bu hikaye tam. Bundan sonra şimdi bulgurları karıştıracağız içine. Ya onu göstereyim de öyle şey yapayım. Heh. Bulgur atacağız içine. Şöyle bir karıştıracağız. Atayım ben yağını falan da önceden atayım. Bir parça yağ. Bir parça yağ attım içine. Nar ekşisi. Bu da yeterli. Bu hikaye tamam. Şimdi gelelim temperlemeye ve meyanesini yedirmeye. Bunu zaten artık servis edeceğim anladınız. Bununla ilgili bir şey demiyorum artık. Şuradan bir kaşık aldım. Ufak bir kaşık olsun. Bunu şöyle koyayım. İçinden hemen sıvısından alıyorum şöyle. Hemen karıştırın. Isınsın birbirine. İki sıvı birbirine ısınsın. Daha da uzun tutabilirsiniz bu işlemi ama ben kesileceğini artık düşünmüyorum. Hemen içine şöyle karıştıracağım. Karıştırmaya önceden başladım. Döküyorum, döküyorum, döküyorum. Bu da oldu. Böyle birazcık çıksın yani o ısı yukarı çıksın. Bir tıklasın, hemen servise geçeceğim. Hatta geçelim yani. Köftem pişti. Ekşili köftem. Salatam hazır. Dilerseniz bundan sonra bir sonraki aşamada ben de şöyle bir ortalığı toplayayım. Sunumda görüşelim. Evet, şimdi geldik en keyifli kısma. Ama önce bana bir saniyenizi verir misiniz?
Oh. Ben böyle bol naneli severim. En zevkli kısım buydu. Sunum. Geldik işte. Böyle harika bir ekşili köfte. Yanına bol yeşillikli bir tabbule salata. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ramazanınız iyi geçiyordur. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.